Sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Yeni geldim bu YouTube'a. İlk başta B S Bot iki kulübüne girmeyi unutmayınız. Onu söyleyeyim. Belki bir bakmışız bir günde on kişi falan gelebilir. İnşallah öyle umuyorum. Hedefimiz yerel ilk iki yüz. Hadi bakalım birazcık oynayalım. Ben susuyorum. Maça başlayalım. Her gün bir tane YouTube videosu atmaya çalışacağım. Bugünkünün videosu bu oldu. Net yenildik arkadaşlar. Eğer istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın. İndirip oynayabilirim. Ve benim oyunlarımın içinde varsa onların içinden de oynayabiliriz yani. Zaten kanalın açıklamasında benim oyuncu kodum yazıyor. Atanları, arkadaşlık istekleri atanları kabul ederim. Bilginize. Beraber kupa kasarız. B S atarız. Maalesef arkadaşlar yenildik.
Arkadaşlar bu arada mega kutu almaya çalışırsanız çok güzel karakterler çıkabiliyor. Ama bazen kötü karakterler de çıkıyor veya hiç karakter çıkmıyor. Benim elli sekiz karakterim var. Eskiden çok önceden oynamaya başlamıştım. Ama son beş yıldır bıraktığım için yani e, oyunu açtım. Bir ay oynadım, sonra sarmadı diye bıraktım. Ben beş yıllık oyuncuyum. Neredeyse iki üç ayda buraya kadar geldim. On, en son başladığımda üç beş ay önce on dokuz bin, ay on dokuz bin diyorum. sekiz bin kupaydım. Ta buralara kadar geldim. İstediğiniz oyunlar varsa söyleyebilirsiniz. Görüşürüz bir sonraki videoda.